Almanya'da havalimanlarında büyük grev başladı, üç binden fazla uçuş iptal edildi. Almanya genelindeki on üç havalimanında çalışanlar, Kamu Çalışanları Sendikası Verdi'nin çağrısıyla greve gitti. Sendika tarafından yapılan açıklamada, toplu sözleşme koşullarına yönelik anlaşmazlıklar nedeniyle grevin gerçekleştiği belirtildi. Greve, kamu sektörü çalışanlarıyla birlikte yer hizmetleri ve güvenlik personeli de katıldı. Eylemler nedeniyle ülkedeki birçok havalimanında uçuş trafiği durma noktasına geldi. Alman Havalimanları İşletmeleri Birliği, A D V, grev sonucunda üç bin dört yüzden fazla uçuşun iptal edildiğini duyurdu. Ayrıca yaklaşık beş yüz on bin yolcunun seyahat planlarını değiştirmek zorunda kaldığı bildirildi. Hamburg, Bremen, Hannover, Berlin, Düsseldorf, Dortmund, Frankfurt, Stuttgart ve Münih havalimanları grevden en çok etkilenen merkezler oldu. Almanya ile Hollanda'nın Amsterdam Schiphol Havalimanı arasında planlanan yetmiş altı uçuş da grev nedeniyle iptal edildi. Grevlerin yaklaşık yirmi dört saat sürmesi beklenirken, sendika ve işveren temsilcilerinin görüşmelere on dört Mart tarihinde devam edeceği açıklandı.